Hocam hoş geldiniz. Hypatia Bilim Festivali için buradasınız. Tekrardan sizinle karşılaşmak bizim için çok büyük büyük bir mutluluk. Hasan Ongan ben. LinkedIn'den beni takipçilerim tanıyor. FizikHaber ve OPS Journal'ın kurucusuyum. Figen Hanım, Figen Hocam'la şöyle bir 4-5 dakikalık bir podcast yapıyoruz. Bazı sorularımız olacak kendisine. Ben bu soruları sormak üzere Fizik Haber'in gönüllü editörlerinden Ejder Aysun'a mikrofonu vereceğim. Soruları Ejder Figen Hocama yöneltecek. Dolayısıyla bu podcast'i de sizler arkadaşlarınızla paylaşırsanız biz de mutlu oluruz. Figen Hocamıza şimdi soruları Ejder arkadaşımız sorabilir.
Merhabalar hocam öncelikle. Hocam ilk sormak istediğim soru hangi alanda çalışmaktasınız? Ne üzerine çalışmaktasınız? Öncelikle bunu sormak istiyorum.
Tamam, merhabalar. Hoş bulduk bu arada hocam. Burada bulunmak güzel. Ejder, seninle de memnun oldum tanıştığıma. Ben Delft Üniversitesi'nde QuTech'te doktora yapıyorum. Son yılımdayım. Süper iletken kübitler üzerine çalışıyoruz ve ben donanım kısmında çalışıyorum. Yani kuantum cihazları dizaynını yapıyorum, fabrikasyonunu yapıyoruz temiz odalarda. Sonra bunları fridge dediğimiz soğutuculara yerleştirip ölçümlerini yapıyoruz. Süper iletken kübitlerin kaç tane çeşidi olduğunu bilmiyorum, biliyor musunuz? Ama transmon ve fluxonium kübitler var. Biz daha çok fluxonium kübitle çalışıyoruz. Biraz özetle böyle söyleyebilirim.
Hocam buradan çıkardığım en temel soru şu. Ülkemizde de gördüğüm kadarıyla öğrenciler teorik çalışmaları çok fazla çekici buluyorlar. Onlara yönelmek istiyorlar. Bahsettiğiniz alan ve süreçlerle teorik çalışmanın farkı tam olarak nedir ve teorik çalışmalar bu sürecin tam olarak ne kadarında var ya da neresinde var diye sormak isterim.
Tamam, kuantum bilgisayarlarda yani donanım kısmında sadece teorisi soruyorsanız teorisi de tabii experimental kısmı kadar var. Ben de bir teori olarak da çalışıyorum ama yoğunlukla deneysel çalışıyorum. Ama software kısmı yani yazılım kısmı bence daha teorik. Onun da experimental kısmı tabii ki deneysel kısmı algoritmaları bir kuantum bilgisayarla çalıştırma kısmında var. Donanım kısmında teorisi nerede diye sorarsan çalıştığımız sistemlerin tabii ki her sistemin bir Hamiltonyenini yazabilmen lazım. Transmon kübitin ve fluxonium kübitlerin de Hamiltonyenleri var. Bunların çözümleri yapılıyor. Teoriciler bunları çalışıyor. Daha ne kadar ayrıntıya ihtiyacın olduğunu emin değilim. Yani yazılımdan mı bahsediyorsun yoksa donanımın ne kadar teori gerektiriyor onu mu soruyorsun, emin değilim.
Evet, hangi aşamalarda temel olarak hani matematiksel konulardan yararlanmamız gerekiyor? Ne kadar iç içe, yoksa çok fazla biz orayla ilgilenmiyoruz gibi mi, yoksa bir takım halinde matematikçilerle birlikte çalışıyoruz gibi mi?
Matematikçilerle birlikte çalışıyoruz. Ben diyemem çünkü sanırım AI'cılar, yapay zeka çalışanlar daha çok onlarla etkileşim halinde olabilirler. Fizikçiler zaten, teorik fizikçiler de matematik kullanıyoruz elbette. Hani o noktası var. Device'ları temiz odalarda cihazları ürettiğimiz zaman orada bir fiziksel, bir teorik bir şey yok. Daha fazla material science var. Daha fazla bence kimya var orada. Ama kübit sayısını arttırmak istediğiniz o zaman teorisi bayağı işin içine giriyor. Çünkü bu kübitlerin birbiriyle etkileşimlerini hesaplayabilmen lazım. Ölçüm yaptığım zaman bu kübitler nasıl davranışlarda bulunacak, bunları biliyor olman lazım. Bunlar tamamen teorik olabiliyor. Yani teorisiyle başlıyorsun, sonra deneysel olarak da bunları yapmak istiyorsan dizaynını ona göre yapıyorsun. Ölçümlerinde de teori kısmı var. Ve ölçümlerinde yazılım kısmı da bayağı aktif ya da etkin.
Yani anladığım kadarıyla teori hemen her aşamada var ve bunu isteyen öğrenciler, yani teorik alanda çalışmak isteyen öğrenciler bu tarz pratik alanlardan çok fazla çekinmemeli. O genel algıyı yok etmemiz gerekiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Tamam hocam, teşekkürler. Bir sonraki sorum hocam, bahsettiğiniz süreçlerdeki en büyük zorluk ne sizce şu anda? Yani bu kuantum alanı var evet ama buradaki bunu ortaya koymaktaki, pratik hayata dökmekteki en büyük zorluk nedir?
Bence en büyük zorluk temiz odada cihazları üretmek. Ben şunu söylüyorum, çok iddialı bir şey olduğunu söyledi benim supervisor'ım, danışman hocam. Bence clean room hala düzgün, daha fazla kübit üretmeye hazır değil ya da material science hazır değil diyorum. Çünkü zorlukları çok fazla. Yani cihazın dizaynını yapıp ölçümlerindeki zorluk çok fazla değil. Ama onu üretmekte asıl zorluklar.
Anladım hocam. Yani
Çünkü her bu alanların içerisinde de bulunduğum için hangisinin daha zor olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim.
Hocam bir tane de ben soru sorayım.
Tabii ki.
Şimdi bizim ülkemizde okuyan öğrencilerimiz için fiziği, matematiği, kimyayı, teorik kısımları temel bilimleri seçecek öğrencilerin onlar için tavsiyeleriniz ne olabilir? Motivasyonlarını, çünkü bizim amacımız arttırmak. Temel bilimlerin birçok noktada ülkelerin birçok sorunlarını çözebileceğini düşünüyoruz.
Hı
Çünkü ilk başta teorik fizik, temel bilimler vardı. Sonra diğerleri bunların üstüne inşa edildi diye biliyoruz.
hı.
Bununla ilgili fikrinizi alabilir miyiz?
Em, Şimdi kuantum bilgisayarlar üzerinden sadece konuşacaksak bence İngilizce dilini geliştirmeleri kesinlikle önemli. Diğer bir dilde Python dilini, yazılım dilini geliştirmek çok önemli. Çünkü bahsettiğim gibi cihazların dizaynı yaparken de Python dili yoğunlukla kullanılıyor. Ölçümlerini yaparken çoğunlukla, yani büyük bölümü Python dilini kullanmakla geçiyor. Diller bence çok önemli. Fiziğini anlamak da önemli. Ama sadece bir mühendis olarak da devam edebilirsiniz. Yani bu dilleri bilmeden sadece temiz odada üretim yapan insanlar da var. Bu sizin hedefinize göre değişiyor. Sıradan olmak istemiyorsanız, ki bence olmayın, dilleri bilmek çok önemli. İngilizce ve Python dillerinden bahsediyorum. Ve fiziğini, teorisini anlamak da önemli. Bence en temel şeyler bunlar.
Benim de hocam son bir sorum var.
Hı hı.
Bu peki
Teşekkür
Rica ederim.
kuantum bilgisayarların hayatımıza telefonlar, tabletler gibi girmesi sizce ne kadar süre alır? Yoksa girer mi? Böyle bir şey gerçekleşmeyebilir mi?
Bunun sohbetini geçen gün de yaptık bir arkadaşla ama bence en azından şu an hedef o değil. Ona yönelik bir çalışma olduğunu da düşünmüyorum. Çünkü şu an bile biz kuantum bilgisayarlarda bir ölçüm yaparken ya da algoritma çalıştırdığım zaman hala klasik bilgisayar kullanarak yapıyorum. Yani klasik bilgisayarla kuantum bilgisayarı hiçbir zaman ayrılmayacak. Klasik bilgisayarlara ihtiyacımız var. Dolayısıyla bir kuantum bilgisayar telefon haline gelecek ya da onu gündelik yaşamımızda bu şekilde kullanacağız. En az 10 yıl, 20 yıl benim böyle bir beklentim ya da öngörüm yok. Ama şu var, yani laptopla her zaman bir cloud sayesinde IBM'in ya da Delft'te de Quantum Inspire var. Kullanıp algoritmalarınızı çalıştırabilirsiniz, sonuçlar alabilirsiniz.
Teşekkürler hocam.
Rica ederim.
Bir sorum daha var. Bu da biraz daha genel bir soru olacak. Sadece fizik alanında değil, hemen her alanda bir şeyler yapmak, bir şeyler başarmak isteyen gençlere, biraz daha böyle idealist gençlere, büyük düşünen gençlere genel öneriniz nedir? Yani bu yolda kalabilmeleri ve istedikleri şeyi başarabilmeleri için, gerçekçi adımlar atmaları için.
Yani kuantum bilgisayarlarında akademide kalmak için ya da başlamak için mi?
Sadece fizik alanında değil, kendi tecrübelerinizden de yola çıkarak istedikleri bir şeyi başarmaları için.
Hiçbir zaman pes etmemeleri. Gerçekten zor. Türkiye'de de Avrupa'da da zor olabiliyor. Yine hedefinize göre sıradan bir öğrenci olup bir şekilde loop'ta kalıp işte bulabiliyorsunuz. Ama hedef sıradan olmamaksa asla pes etmemelerini öneriyorum. Bazen bir alıp nefes <laughs> egzersizi yapıp tekrar konuya dönmelerini tavsiye ederim. Ve mentor yardımı çok önemli.
Evet.
Yani mentorsuz gerçekten olmuyor.
3 yılda yapacağınız bir şeyi, bir işi mentor sayesinde bir yılda yapabilirsiniz ya da elde edebilirsiniz. Daha iyi yerlere de gelebilirsiniz. Q-Turkey o yüzden bence önemli. Gruplardan soruları sorup ben yanıt veremiyorsam Yusuf veriyor, Özlem veriyor, Sabah veriyor, Zeki veriyor falan. Ya da birbirimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çünkü mentörün ne kadar önemli olduğunu ben bildiğim için yani sizin de sorularınız varsa ben de yardımcı olmaya çalışıyorum. Rica ederim.
Teşekkürler de.
Hocam bize bu fırsatı tanıdığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Q-Turkey'nin de zaten biz ciddi bir takipçisiyiz. Saydığınız hocalarla da yakın işbirliği içerisindeyiz. Tekrar sizle karşılaşmayı umut ediyoruz. Daha geniş katılımlı bir online bir görüşmeyi de tekrar sağlamak da istiyoruz. Eğer bize bu fırsatı tanırsanız da çok mutlu olacağız.
Tabii ki.
Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. Tüm arkadaşlarınıza çok selamlarımızı iletmenizi istiyoruz. Tekrardan iyi ki varsınız, iyi ki İzmir'e gelmişsiniz. İyi ki sizinle karşılaştık.
Ben de burada bulunduğum için çok mutluyum.
Çok teşekkürler hocam.
Her zaman yardımcı olmaya çalışırım. Herkese başarılar diliyorum ve bilimle kalın diyorum.
Sağ olun hocam.